S B S iki bin on birde çok kolay bir fiilimsi sorusunun sorulduğunu daha önce biliyor muydun? Hadi gel soruya birlikte bakalım. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsidir? Nedir fiilimsi? Fiil soylu sözcüklerden türeyip artık fiil gibi davranamayan sözcüklere diyordum. Fiiller gibi fiil çekim eklerini alamıyorlardı. İsim çekim eklerini alarak birazcık isim taklidi yapıp yollarına devam ediyorlardı. Hemen bakalım. Serpilmeye başladı bir rüzgar ince ince, son yokuş noktasından düzlüğe çevrilince. Öncelikle bu dizelerde isimlerle senin işin yok. O halde rüzgar bir varlığın ismi. Attım, isimle işin yok. Yokuş isim, attım, isimle işin yok. İki tane kafanı karıştıracak şey var burada. Başladı ve çevrilince. Hangisi benim cevabım? Düşünelim. Başladı dediğimde d, di görülen geçmiş zaman eki değil mi? Yani bu bir fiil çekim eki. Fiilimsiler fiil çekim eklerini alamıyorlardı. Aslında bu bir çekimli fiil. O zaman bunu da eledim. Geriye ne kalıyor? Çevrilince. Ne zaman? Çevrilince. Aslında cümleye zaman anlamı katmış bir fiilimsi söz konusu. O halde doğru cevabım D seçeneği.